Yarın dönemin ikinci sınavı var ve annemin doğum günüyle çakıştığı için biletimi iptal etmek zorunda kaldım. Bu sınavdan çok yüksek almam gerekiyor o yüzden. Bir de başlamadan annem bana bir hediye göndermiş. Bakar mısınız bana ne aldığına? Hayatımda aldığım en iyi hediye olabilir bu arada. Şöyle yerine yerleştirdim seni dostum. 2 almışım. 28. 28 alırım ya. Let's go! Sözel kısım not çıkartmaya başladım. Piyano şarkıları dinliyorum. Sayısalları da örnekleri çözdüm ve hepsinde tik var. Uzun zaman sonra doğru yaptım hepsini. Evet, tekrardan sözel çalışmaya geri döndüm. Saatler 1.35. Saat 2'yi çeyrek geçiyor. Kendime şöyle bilgilendirme notları ekledim. Bunlar tabii ki sınava girmeden silinecek arkadaşlar. Siz de sakın kopya çekmeyin, asla tavsiye etmiyorum. Ya da yakalanmayın. Ben bunu nasıl yapayım Allah için, bu işlemi nasıl yapayım hata yapmadan? Saat 5.17. Burada LOL, burada da Medcezir o sahne. Saat 5.46, şu formülü öğrenmem gerekiyor ve bu formülü öğrenemeyeceğim.
İnanılmaz uykum geldi. Gözümü kapatırsam sınavı kaçıracağım.
Baştan da güneş doğmaya başladı. Benim kalkmam lazım. Şu an uyanmak için tek bir çarem var, o da soğuk suyu açmak, yoksa yapamayacağım. Uyandım. Hava 10 dakikada nasıl aydınlık olmuş olabilir ya? Son 45 dakika, yer tutma zamanı. Şimdi sınavdan çıktım, 50-60 falan bekliyorum. İnanılmaz mutluyum ve bir tane 10 puanlı soru vardı. Onu kaçırdığım için üzgünüm. Artık böyle şeyleri kovalıyoruz. Şimdi cuma günü en önemli sınavım var. 6 ay okulum uzuyor. Ona başlıyoruz. Let's go.